Siz de çok şık gözüküyorsunuz. Hazırlık ne kadar sürdü?
Çok teşekkür ederim. Yani hazırlık aslına bakarsan saç, makyaj, artık ben alıştım. Bir de şimdi dizi çektiğim için de dizide çok pratik olmak zorundayız. Artık böyle ortalama herhalde 1,5 saatte falan hazırlanıyorum. Ama bu akşam için biraz önce de gördünüz George Akkuaför çok özel takıları hazırladı. Dolayısıyla bence kadın için çok güzel bir aksesuar.
Evet. Bunun dışında siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Güzel dizideyim biliyorsunuz, Eşref Rüya'dayım.
Evet.
Necla Reis diyorlar bana artık.
<laughs>
<laughs> Yani insanlar dışarıda tepki olarak Necla Reis nasıl falan diyorlar bana. Çok teşekkür ederim kendilerine. Çok güzel bir projenin içindeyim. Dün de setteydik zaten, gece geç saate kadar çalıştık. Ben takip ediyorum. Takip eden var mı Eşref Rüya'yı?
Takip edenler vardır illa ki. Evet.
İnanılmaz bir şey. Zaten mesela yoldan yürürken bile bana sesleniyorlar. Eşref Tek, falan diyor. Eşref Tek. O yüzden çok güzel bir proje.
Peki. Hoş geldiniz diyelim o zaman. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.